Koy.
Ay. Ayşe, baba biz Ayşe gideceğiz.
Hmm.
Ay yemeğe.
Ice yemeye gideceğiniz.
Hadi ay yiyeceğiz.
Tamam.
Ayşe gideceğiz. Çeksin. Dur, dayı çeksin bize. Gel buraya. Dayıya bak dayı. Dayıya bak. Bak gel gel gel. Gel Baran gel. Bak Baran gel.
Hadi çekiyorum.
Baran onu.
Çekiyorum. Çektim.
Bakayım.
Gel bak.
Bakın.
Bana.
Baran, Baran güzel oldu mu?
Ha, ama şimdi güneş var ya, o yüzden.
Bakın, bakın.
Ha bak. Tamam. Tat. Hadi sürün bakayım. Hadi yarışma.
Ben kazandım.
Hadi yarışma yapın hadi. Wow, sen kazandın.
Ha? Ha? Baran.
O da ikinci oldu.
Baran, Baran.
Baran da ikinci oldu. Sen kazandın.
Baran kazanamadı.
O kazanamadı.
Ya. Baran'la biz kazandık.
Evet.
Ben önce kazandım.